Süleymaniye Camisi'nin arkasındaki sokaklarda dolaşırken yine ilginç binalar ve restore edilmiş eski Osmanlı konaklarının güzel örneklerini gördüm. Çok hoşuma gitti. Birkaç yıl evvel buraya gezdiğimde bunlar yoktu. Burası çok güzel bir dönüşüme girmiş. Ee, tarihi eserler restore edilmiş. Konaklar restore edilmiş, eski Osmanlı ahşap evleri. Mesela burası küçük bir cami, Kirazlı Mescit Camisi. Çok tarihi bir ağaç var. Güzel bir bahçesi var. Bina da güzel restore edilmiş. Bahçesi de güzel. Görmeye değer. Küçük ama e, zevkli bir cami diyebilirim.